Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle tişört yapmayı göstereceğim. Yani bunlardan. Bunları Pinterest ya da Google'dan bulabiliyorsunuz. Benim tabletimde Pinterest olmadığı için buradan bulacağız. Buraya Roblox t-shirt yazıyoruz. Bu arada Pinterest'te olmayanlar üzülmesin. Çünkü buraya Google, yani Pinterest yazınca da çıkıyor zaten. Mesela böyle böyle yazınca da çıkıyor. Buradan istediğinizi bulabilirsiniz. Ama ben mesela hangisini yapalım? Mesela bunlar falan olmaz çünkü ayıp bir şeye benzetebiliyor. Ayıp bir şeye benzetince de hesabınızdan ban yiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkatli olun. Ben şunu yapacağım. Bu. Tamam. Bunu yaptıktan sonra Roblox'a giriyoruz. Ve buradan daha fazlaya tıklıyoruz. Daha fazla tıkladıktan sonra oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bu ikinciye Avatar Items buraya ve buradan fotoğraf arşivi diyoruz. Mesela ben bunu koyayım. Siz zaten burada isim veriyor. Bunlar tam böyle bu mavi olan şeye tıklıyorsunuz. Bekliyorum. Ve bir günde de çok fazla yapmamanız lazım. Ban yiyorsunuz. Mesela şimdi göstereceğim. Evet, bu şekilde oldu. Videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek